Bu itlerle stalkingci milletin net videosunu çekiyorum. Bozgunu paylaştım. Bazı yerlerde sesleri kesmişler. Ve burada yeni bir güç gösterisi var. Bunun da sırtında Türk bayrağı. Ve burada örümcek. Nereden geldi o ses? Ben çıkar çıkmaz. Aha. Orada işitecek. Burnumu uzatır uzatmaz. Ne tesadüf lan. Kız çocuğu yerine erkek çocuğu getirseydin.
Sen tıkırtı çıkardın. Metafizik. Burnunu uzatın. Kişi geldi.
Aslan kesildi o demek.
Kakası geldi. Polis. Polis geldi. Diri diri yakaladı. Sen çekseydin, aa, kızımın şeyini Pakistan'la paylaşacak. Bu balkonunda video çekiyor. Kimlik lütfen.
Aa, ne yapayım bu yer altından baskıyı, saldırıyı atlatmak için buraya mı taşınsam? Ee, bunu anam daha önce yaptı. Ona da aynı şey oldu. Şişti parkeler. Adrese teslim. Bütün dairenin parkelerini değiştirdik. Oo, ne masraftı.
Onun haber mi Yusuf?
Oo, suratımızı gösterme zamanı. Öğlen e, gıdasını aldık. Tekelden. Daha önce görmedim bunu. Burnunu uzatır uzatmaz. <laughs> Dudağımız kıvrılık böyle narkopatlar gibi öfke nöbetindeki. Sen beni görünce bir ton bok görmekten beter olursun be. Hey, bu mahallenin sahibiyim, kahramanıyım. Var mı bana yan bakan?
Bütün köpekçi ordumu göndereyim üzerinize. Bira aldık balkona çekeceğiz gelen geçene kaldırarak şerefe. Ee, Ramazan'da yapsaydın eskiden yaptığın gibi be, millet iftara gelirken. Köpekle dönsünler şerefe. <laughs> Kaç kez gördüm. Evet, biz gelir gelmez sinekler suratıma suratıma. Tesadüftür. Onu la mu? Metafizik. Ordu kadar genç arka sokaklardan falan orada takılan berduşlar. Burun uzatır erik ağacının üstüne. Pat! Dalı yapmayın, dalı kırmayın be. Karşıya dizilip anam buradayken taşlar, erikler. Pat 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 pat. Asker gibi boydan boya dizilerek. <laughs> Şimdi okul oldular. Akademisyen olacaklar. Evet lan, burnumu uzatır uzatmaz böyle hamleler yaparsan bu hikayeler gelecek sürekli. Sen yalanınla etrafa saç. Ben doğrularımı saçacağım. Buna şahit değilim diyen ise, hayır o değildi diyen ise ateşi bol olsun. Kuşlara buğday attım, bırak yesinler. Kedicik kaybol oradan, yine mi sıçma ol? Yine mi sıçtın? Ulan daha sabah sıçtım be.
Dur dur yeni kedi.
Pişt, kaybol.
Gaza getireceğiz.
Ve koordine dört dört dört. Bu kapıyı açtı, tıkırtı çıkardı. Efatör.
Dışarı çıkacağım lan. Lan lan konuşma, geri gideceğim.
Sözde hayvanseverler. Ananız avradınız olsun pencere altı apartman karşısında dava ve parazit sinek dayatmak için. Sıçtırmayın. Bunu asmak zorunda kaldık. Ve hiç dinlemediler, okuma yazmaları yok. İşleri bok. Buyur kumrucuk diye kovdum. Su attım. Su at abi.
Bahçeye burnumu uzattım, tıkırtı çıkardım. Kedicik, hayır ben seni eve alamam. İçine bahar giriyor. Sineklerin efendisi. Sağlık ocağının çiçek yatağını boka boğdunuz mu? Olmaz olmaz. O komşuya yuva bayı sıkıntısı hala devam ediyor. Kimse yokken çekelim. Yoksa alo polis beni çekiyor. Kimlik lütfen. Kedicik sen hastasın be. Burada araba hareket edecek, tekerin altında kalacaksın. Yok ki bir şey. O karnındaki kurtlarla burada işte, burada ye. Ye ye doymazsın. Bu da pencerenin dibine. Neden hastasın dedim, çünkü sesi öyle çıkıyor. Sesi öyle çıkıyordu. Ne oldu senin tek gözüne, ne oldu be? Oyuldu. Hayır, o burada olacak. Evet, son birkaç gelişimizde göremiyoruz. Şimdi bir varmış bir yokmuş. Bunların olayı. Evet, bir şaşmaz noktada fırının duvarı, penceresi. Önce merdivenin önünden kum yığını kaldırdım. O kadar çok değil, yığın diyorum, abartıyorum. Fakat ve karıncalar vardı orada. Millet evine götürsün diye bir karınca kraliçeye dönüşür yani yeni bir yerde. Hı hı. Hepsini yok ettim, attım. Ee, bilerek her hayvanları çektiğimiz zaman millete de şunu söyleyeyim. Kimi çekeceğimi ben bilirim ben. Bazıları işine göstermiyor bile hayvanını. Geçiyor gidiyor.
Böyle takılıp takılıp burada bekleyenler, onlar hedefimde. Yönetildikleri belli. Penceremizin karşısını sıçanlardan oldukları belli. Aynı şekilde burada ve orada. Evet, baş belası Demorhons. Sen böyle sür üstüme bu şeytanları, şeytan ettiklerini, frekansı kes. İftirayla, yalanlarla, dedikodularla.
Mahalle sana bokçu diyor.
Hı hı. Saldır saldırt. Ben gerçeklerle böyle gözler önüne sererek elini ardına koymasınlar. Bu eylem sonrası baskılar azalacak mı? Hiç sanmam. Tersine ağır toplar gelecektir tahminen. Hı hı. Makam sahibi falan filan. Ortak alandaki pislikler temizlenecek mi? O da artabilir. Yuvalar kaldırılacak mı? Apartmanın etrafını donatabilirsin. Eskiden öyle olurdu. Boklara tekrar cesaret edebilecek misin?
Olabilir. Bunu da benim. Kendileri geliyor.
Ve sezonluk. Ve sinekler tekrar ortaya çıkacak mı? Bunların zamanı geçti. Hepsi ölmüştür. Yeni, yenilerini bekleriz. Çünkü bu çilenin biteceği yok. Siz seri komşu katilleri dipsiz kuyuyu görene dek.